Arkadaşlar selamlar. Bugün tavuklarımızın yumurtladığı ana denk geldim. Hep beraber size de göstermeye çalışacağım. Ah, sustular. <laughs> Ne güzel ötüyordunuz ya. Kızlar. Şunları kaldıralım arkadaşlar. Şimdi dışarı kaçmak isteyeceklerdir muhtemelen. Evet, birazcık haylazlık yapmışlar. Hadi bismillah. Dışarı çıkmayacaksınız değil mi? <laughs> Hemen dışarı çıkmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Dün akşamdan beri dışarıdalar. Oo, yere yumurtlamış. Kızım bir kaç bakayım oradan. Kaç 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 kaç. Şöyle yapayım ben bunlara. Önce bir yem vereyim arkadaşlar. Şöyle bir yeşillik vereceğim. Daha şu kapıyı da bir kapatayım. Şöyle arkadaşlar. Oy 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 oy. Hafta sonu yağmurlu geçiyor. Evet. Şimdi. Evet, hadi bakalım. Onları şimdilik yeşillikle kandıracağız. Sonra içeri gireceğiz. Ama içeride kaldıkları için bayağı sıkıldılar. Evet, hadi bakayım. Hayır, dışarı yok, dışarı yok. Geç içeri bakayım. Yavrum, ne oluyoruz? Bunu kim yaptı bakayım bunu? Nerede o? Bakın arkadaşlar, yere yumurtlamış. Muhtemelen dün yumurtlayamayan tavuğumuz yumurtladı bunu. Az önce hanginiz bağırdı bakayım? Birisi yumurtladı demin herhalde. Bas bas bağırıyordu. Bakalım. Yok. Bu da soğuk. Ne oldu? Kavga mı ettiniz? Niye bağırdınız öyle? Bunu dün yumurtlamış arkadaşlar. Bugün yumurta yok. Kızlar, nerede bugünkü yumurtamız? Şuraya düşürmedi değil mi? Yok. Buraya dün talaş dökmüştüm. Hiç umursamamışlar. Su girmeye devam ediyor. Burayı temizleyeceğiz. Neyse, bu yumurtayı almayayım. Yine kümesi bıraktım geri. Evet arkadaşlar, böyle. Siyahımız yumurtluyor. Lohmanımız kesti yumurtayı 3 gündür. Bugün 4. gün. Hanımefendi, bugün niye bize yumurta vermiyorsunuz bakayım? Kenarlara falan gitmiş mi diye bakıyorum da yok arkadaşlar. Dün akşam bu ışığı buraya bağlamıştım. Bir şeyler olmuş burada, yine bir kopmuş. Hop.
Şu ışığı. Böyle bir led bağlamıştım arkadaşlar. Öyle çok aman aman bir şey değil. Ampulü patlatıyorlar burada uçuşurken. Ampul de var aslında ama uçuşurken çarpıyorlar ediyorlar. Onu düşürüyorlar. Neyse böyle yansın. Şuraya doğru uzatmıştım. Şöyle uzatmıştım ben bunu. Yaygın olarak dursun diye. Koparmışlar. <laughs> Koptuğu parça da burada. Cani misiniz lan siz? Neyse. Ya, bu yeşilliği çok seviyorlar. Bunları bugün yeşillik vereyim ben bunlara yine. Yeme çok fazla dokunmamışlar. Dün doldurdum. Dokunmuşlar. <laughs> Ağzına kadar doldurmuştum. Bayağı yemişler. Yemin içinde sadece mısır, kırığı ve buğday var arkadaşlar. Başka bir şey vermiyorum. Organik olsun diye. İşte böyle arada da pazardan gidip yeşillik alıyorum. Marketlerden, pazardan. Onları veriyorum. Şu göze hasta olan bazen iyileşiyor gibi duruyor. Bazen daha böyle bitkin duruyor. Lan ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Bunlar siyahlar elimden kaçmıyor. Böyle çok şey yapmıyor. Zaten bu hanımefendimiz, lohmanımız en uysal olan bu. Şu horozlarımız Ali ile Haydar. Bu Ali. Kuyruğu küçük. Kaçma gel buraya. Kaçma gel buraya. Siyah horozumu da çok seviyorum da. Bakalım inşallah üretebiliriz. Şu Haydar araya kaçtı hemen. Oğlum kaç oradan, bak su geliyor oraya. Şuralara da belki yumurtlarlar diye kapatmadım ama hiç oraya tabii sığmıyorlar. Bir hareket yapmıyorlar. Demin niye bağırdınız demin? Bir heveslendim, yumurtayı yakaladım dedim. Yok, yakalayamadım arkadaşlar. Neyse. Beni heyecanlandırdınız. Teşekkür ederim. Bir tane yumurtamız var. Onu da dün yapmış belli yani. Soğuk yere yapmış. Rengi pek belli olmuyor. Ama bu herhalde kahve. Yumurta renklerinde hala da bir şeye ulaşamadık arkadaşlar. Netliğe ulaşamadık. Diğer videolarda net olarak çektiğim, yani bariz belli olanlar var. Oradan da bakıp bilenler, anlayanlar yorum yapıp söylerse çok mutlu olurum. Durun bakayım ben çıkayım. Heh. Hop gelme. <laughs> Hemen gelmeye çalışıyorlar. Yağmur var, yağmur. Hop, o poşet nereden geldi? Geç bakayım içeri sen. Geç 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 geç. Yok. Hadi bakayım.
Şuraya da attım bilerek arkadaşlar. Dün toprağı kazmıştım. Solucan çıkar belki diye. Onları tekrardan yere attım. Buralar baya baya göl oluyor. Bakalım bu kışı bir atlatalım da seneye hayırlısı artık. Neyse, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir hevesle <laughs> koştum kümese ama maalesef dünkü yumurtaymış. Onu da almıyorum, bıraktım. Belki oğlum gelir alır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ani gelişen bir video oldu. Şimdilik bugünlük böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Ha bu arada kanala abone olmadan izleyen arkadaşlar var. Çünkü izleme logaritmalarından bakıyoruz. Bayağı bir izleniyoruz ama şey yok. Abone sayısında bir değişme yok. Hala 159 muyduk? 160 mıydık? Öyle bir az bir abonemiz var. Abone olup videoları beğenirseniz arkadaşlar çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.